Havayolu taşımacılığının insan hayatını ne denli kolaylaştırdığını ve uçakların en güvenilir ulaşım aracı olduğunu tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ama bunun yanında şimdi vereceğim örnekteki gibi herhangi bir uçak kazası anında sağ kalma ihtimaliniz çok düşük. Tarih 27 Mart 1977. Yer Tenerife. Saatler tam 15.00 gösterirken hiç kimse yalnızca 8 dakika içerisinde tarihin bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük uçak kazasının yaşanacağını bilmiyordu. Bu kazada 583 kişi hayata veda etti. 27 Mart 1977'de biri Los Angeles'tan, biri Amsterdam'dan kalkan iki Boeing 747 muhtemelen tatil yapmayı seven herkesin tercih etmek isteyeceği Tenerife adasının da yanında bulunan Grand Canaria adalarına 644 yolcu ile birlikte yolculuklarına başladı. Boeing 747 öylesine büyük ve rakipsizdi ki o zamanlar bunu anlatmak için uçağa Jumbo Jet, The Whale gibi lakaplar takılmıştı. Ama 36 yıllık krallığı 2006 yılında sahneye çıkan Super Jumbo Airbus 380 ile son bulmuştu. İki uçak havada normal seyirlerinde ilerlerken birden telsizden gidecekleri havalimanı olan Grand Canaria Havalimanı'nda bomba olduğu ve bir kişinin yaralandığı haberi geldi. Bunun üzerine Amsterdam'dan kalkan KLM şirketine ait uçağın pilotu bu beklemeyi havada yapmak istedi. Ancak kule beklemenin ne kadar olacağını belli olmadığını ve her iki uçağın da Tenerife adasında bulunan Los Rodeos Havalimanı'na divert etmelerini istedi. Bunun üzerine dünyanın farklı yerlerinden gelen diğer 5 uçak gibi KLM ve Los Angeles'tan kalkan Pan Am uçakları Tenerife'ye iniş yapıp beklemeye geçti. Ama ilk iniş yapan uçak KLM olduğundan en öndeki sırayı da o almıştı. En nihayet iki uçak da artık yerdeydi. Ama beklemenin uzun süreceğini anlayan KLM pilotu Van Zanten yolcuların sıkılmaması için kule ile temasa geçerek yolcuların terminalde beklemesini istedi. Kule bu talebi onaylayarak yolcuları terminale taşıdı. Hemen arkasında bulunan Pan Am uçağının pilotu da aynı talepte bulundu. Ancak terminalin dolduğunu söyleyen kule Pan Am pilotuna kapıları açabileceğini söyledi. Bunun üzerine kabin görevlileri Pan Am uçağının kapılarını açarak yolcuların temiz hava almasını sağladı. Bu arada KLM pilotu Van Zanten şirketin en tecrübeli pilotları arasında yer alıyordu. Hatta reklam yüzü bile olmuştu. Ama Van Zanten'le ilgili çok önemli bir ayrıntı vardı. Pilot son 12 yılda aylık 21 saatlik ortalamayla uçmuş ve son 12 haftadır havada uçuşu yoktu. Evet, havada diyorum çünkü şirket Van Zanten'in tecrübelerinden yararlanmak amacıyla yeni pilotların simülatörlerinde görevlendiriyordu. Ve Van Zanten zamanının büyük bir kısmını simülatörde geçiriyordu. Bu da pilotun zamanla gerçek dünya ile sanal dünya arasında zaman karmaşası yaşayacağı gerçeğini bizlere gösteriyordu. Nihayet 2 saat sonunda kuleden gidecekleri havalimanının ulaşıma tekrar açıldığı haberi gelince KLM pilotu yolcularını tekrar almaya başladı.
Ancak Pan Am yolcuları uçaktan inmediğinden KLM yolcularını beklemek zorundaydı. KLM pilotu Van Zanten yolcuları beklediği esnada aslında gideceği yerde alması gereken yakıtı Tenerife'de alma kararı aldı. Ama Van Zanten verdiği bu kararın yarım saat sonra 583 kişinin hayatına mal olacağını bilmiyordu. 50 bin ton yakıtın Boeing 747 gibi bir uçağa aktarılması fazladan yarım saat demekti. Ki bu sürede dağlardan süzülüp gelen yoğun sis hava bulutunun görüşü 300 metrelere kadar düşürüp tüm havalimanını kapatması için yeterli bir süreydi. Nihayet KLM uçağı piste giriş için hazırdı. Kule uçağın piste girip pist sonundan havacılıkta backtrack olarak bilinen hareketi yaptıktan sonra hazır olduğu anda haber vermesini istedi. KLM piste girdikten yalnızca 2 dakika sonra kule Pan Am'in de piste girip 3. taxiway'den dışarı çıkmasını istedi. İşte kule tarafından yapılan ilk hata. Aynı anda aktif bir piste birden fazla uçağı sokmak. Kulenin diğer bir hatası ise verdiği taksi yolundan Boeing 747 gibi bir uçağın manevra yaparak çıkması imkansızdı. Ve pist öylesine sisliydi ki kaptanlar taksi yollarını görmekte zorlanıyordu. Nedeni hala bilinmemekle birlikte pilotların 3. taksi yolunun geçmesinin sebebinin aslında göremedikleri için değil de manevrayı yapamayacakları için olduğu tahmin ediliyor. Ve 4. taksi yoluna yaklaşmaları iki uçağın arasındaki mesafeyi hayli azaltmıştı. Bu sırada da KLM artık dönüşünü tamamlamış, kalkış için izin isteme aşamasındaydı. Hepiniz duymuşsunuzdur. Bazen havada pilotların telsizleri takılı kalıp diğer uçakların konuşmalarını bloklarlar ve havadakilerin duyduğu ses yalnızca o kokpitin içindeki ses olur. Birazdan anlatacaklarım telsiz bloklamanın ve havacılıkta bir kelimenin bile yanlış söylenmesinin nelere mal olacağını ispatlar nitelikte olacak. Kalkış hazırlıklarını tamamlayan KLM ikinci pilotu kuleye bağlanarak hazır olduklarını ve onlardan haber beklediklerini söylüyor. Kule onlara dönüp aynen şunu söylüyor.
Okay, stand by for takeoff. I will call you.
Bir diğer hata. Havacılık jargonunda yeri olmayan okey kelimesi kule tarafından kullanılmıştı. Tam da bu anda hala pistte olan Pan Am pilotu araya girerek biz hala pistteyiz diye uyarı yapıyor. Ama KLM pilotu frenleri bırakıp uçağa tam güç verip kalkışa devam ediyor. Sizce KLM pilotu kulenin bekle demesine rağmen ve uçakta başka bir uçak olduğunu bilmesine rağmen neden kalkışa devam etti? İşte arkadaşlar, Pan Am pilotu konuşmaya öyle bir anda girdi ki KLM pilotu Van Zanten kulenin yalnızca okey sesini duydu ve bunu kalkış müsaadesi alıp ikinci pilotun itiraz etmesine rağmen kalkışa devam etti. Bunun üzerine konuşma bloklandığı için de Pan Am'in biz hala pistteyiz anonsunu da duymamış oldu. Yine de hiçbir pilot okey kelimesini bir kalkış müsaadesi olarak alamazdı. Ama Van Zanten kalkışına devam etti. Tam da bu esnada çarpışmaya 27 saniye kala adeta evren tarafından Van Zanten'e son bir şans verilmişti. Kule Pan Am'e bağlandı ve
Papa Alpha 1736, report runway clear.
Okay, we'll report when we're clear.
Bu uyarıyı duymamaları imkansızdı. Uyarıyı ilk başta uçak mühendisi fark edip "Efendim, pistteki uçak terk etti mi?" diye kaptana sordu. Ancak o kadar özgüvensiz bir şekilde sormuştu ki kaptan önüne dönüp kalkışa devam etti. İşte bu şekilde son şanslarını da kaybetmiş oldular. Tam da bu sırada Pan Am pistten çıkmak için manevrasına başlamıştı ki ikinci pilot kokpit camından kendilerine saatte 290 km hızla yaklaşan, içi yakıt ve yolcuyla dolu 300 tonluk Jumbo Jet Boeing 747'yi gördü. O anda pilot tam güç vererek uçağı pistten çıkarmaya çalışsa da artık çok geçti. Aynı anda KLM pilotu da yerdeki uçağı fark edince uçağı yerden kesmek için öylesine hamleler yaptı ki uçağın kuyruğunu defalarca yere vurdu. Ancak biraz önce aldığı yakıt yüzünden uçağın kalkış mesafesi uzamış ve uçak kendini yerden koparamıyordu. O anda KLM yerdeki Boeing 747 öylesine bir kuvvetle çarptı ki adeta bir jilet gibi uçağın üst bölümünü kesip aldı. KLM uçağı havada birkaç metre süzüldükten sonra alev topu şeklinde piste çakıldı. Kazadan sonra hala çalışmaya devam eden Pan Am motorları kendi kendini parçalamaya başladı ve uçaktan kurtulmaya çalışan kabin görevlisinin canına mal oldu. O andan sonrası ise tam bir kaos ortamı. Bilanço ise çok ağır. KLM uçağındaki 248 kişinin tamamı, Pan Am uçağındaki 396 kişinin 335'i hayatını kaybetmişti. Toplam 583 kişinin ölümüyle sonuçlanan bu kaza havacılık tarihinin bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük uçak kazası olarak tarihe geçti. Ancak bu kazanın şok eden bir başka tarafı daha vardı. Tarihin en büyük uçak kazası havada değil de yerde yaşanmıştı. Kazadan yıllar sonra yayınlanan rapora göre kazanın ana sebepleri şunlardı. Kulenin aynı anda iki uçağı piste sokması ve Pan Am'e yanlış taksi yolunu vermesi. KLM pilotu Van Zanten'in sonraki destinasyonda alması gereken yakıtı Tenerife'de alması, Pan Am pilotunun kule konuşmasını bloklaması ve en önemli sebebi de KLM pilotunun kalkış müsaadesi almadan kalkmaya çalışması. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim aklıma takılan soru şu aslında. Kule neden aynı anda iki tane uçağı aktif bir piste aldı? Bunu gerçekten bilmiyorum. İnternette de çok bulamadım. Sizin de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Başka soru varsa kazayla ilgili hepsini cevaplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.